Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Böyle böyle şey yapalım çünkü buralarda internet maalesef ki şu anlık yok. Buralarda bir tane daha ev var. Ama daha onu kullanmıyoruz yani. Neden kullanmıyoruz onu da bilmiyorum. Burada arkadaşlar elma ağacı falan var ama koparmak yasak. Bakın yani şuralara atlayabiliyoruz falan. Şimdi sitenin son taraflarına doğru gideceğiz. Hem de koşa koşa gidelim mi?
Ne?
Koşa koşa gidelim mi?
Evet.
Tamam.
Ama kamerayı sakın düşürme.
Düşürmem düşürmem. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hafif koşuyorum ki kamera elimden düşmesin diye.
Çünkü burası da çok hızlanıyoruz.
Burada aslında saklambaç için harika bir site ama biz oynamıyoruz şu an.
Evet.
Hava buz gibi, bu yüzden. Sahaya da gittik. Şimdi sitenin son taraflarına doğru gidiyoruz. Zeytin ağaçları falan var. Bu arada hazır buraya gelmişken defne ağacını da gösterelim size. Bakın defne ağacı. Mis gibi kokuyor. Hatta birazcık topladık. Valizlerimiz çoktan hazır. Biz gitmek yani yarın gidiyoruz. Bu vlogumuzda artık izlersiniz diye düşünüyorum. Al bakalım kamerayı. Konuş sen de ya.
Arkadaşlar orası Defnelerin evi.
Evet arkadaşlar, Defne diye bir arkadaşımız var. Orada yaşıyor.
Evet.
Hı hı.
Tam 3 yaşında.
Evet yani biraz minnak bir arkadaşımız. Ama benden büyük arkadaşlar da var yani 11-12 yaş falan.
Evet.
Gelin. Şurası Aylin arkadaşımızın.
Evet. Orada bir de şey vardı. Adı neydi?
Melis. Şurada Melis.
Ha evet, Melis.
Burada Aylin var.
O tarafta da Leyla var.
Evet. Yani bayağı arkadaşımız var.
Bir sürü arkadaş bulduk. Yani bayağı varmış. Ben tek Defne var sanmıştım.
Evet.
Minay da var.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın, kaynana dilleri.
Kurumuş kaynana dili de var.
Arkadaşlar bunlar biraz kurumuş. Hadi gidelim. Evet şu an gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar burada bayağı biraz köpek var. Bazı köpekler çok gezinmiyor burada ama demin sanki burada.
Orada çok güzel bir çiçek var. Göstereyim mi size?
Hı hı. Bekle. Ay orada tatlı bir kedisi var.
Orada bir kedi.
Korkmana gerek yok Gelin size güzel bir manzara. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an size çiçekleri gösteriyorum. Arkadaşlar bu tarafta kapalı havuz var. Ama orası da kullanılmıyor şu an. Bakın.
Çok güzel çiçek değil mi?
Evet, çok güzeller. Hatta size manzarayı gösterelim öncelikle.
Arkadaşlar bu arada
Kuşa bakın, bir dakika gitme, korkmasın. Bakın orada bir kuş var ama görünmüyor. Neyse. Ama çok güzel değil mi?
Defne diye arkadaşımız var dedim ya. İşte onun annesi boncuklar yapıyormuş.
Evet, gerçek cam boncuk. Bakın şu manzaraya bakın.
Neden kaçıyorsun benden?
Ziba gel gel.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bize.
<laughs>
<laughs> O zaman arkadaşlar biraz daha ilerleyelim artık değil mi?
Evet.
Hadi arkadaşlar ilerleyelim.
<laughs> Oradaki kadın bir şey zannediyor.
Ne?
<laughs> Can.
Deli mi? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yukarı bakın. Görünüyor mu?
Evet, var ama normalde onlar karga ya.
Bilmiyorum. Evet. Ah arkadaşlar çok görünmüyor. Zaten biz bile zor görüyoruz. Arkadaşlar çok tatlı bir yer burası. Tatlı küçük bir site.
Evet.
Yani burada kaybolma imkanı %0. Değil mi?
Evet.
Hatta biz yeni geldiğimiz